Herkese merhabalar. Bugün size çok farklı bir fikirle para kazanma yolunu göstereceğim. Çok böyle hani Türkiye'de bu video ilktir, bak ben size o kadar diyorum. Bugün elli kuruşla yüz lira, elli lira gibi paralar kazanmayı öğreneceğiz. elli, bu da şöyle olacak. elli kuruşa yüzük yap- yapıyor abimiz. Onu da elli lira, yüz lira, altmış, yetmiş, seksen, doksan lira gibi şeylere, para miktarlarına karşılık satıyor. El emeği, göz nuru yani. Linki şurada. Hemen tıklayayım ben. Bak açayım size o videoyu. İzleyin. Gördüğünüz gibi abimiz çıktı hemen. <clears throat> Abimizin malzemeleri, her şeyi hazır. Önce bir delik açıyor tahtada. Malzemeyle, aletle tabi. elli kuruşa yüzük yapacak. elli kuruşla. Deliği gördük. Ayar veriyor şu an. Tak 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 tak. Çak. Ya gerçekten çok enteresan fikirler çıkıyor. Gördüğünüz gibi elli kuruş. Yani bizim elli kuruş. Ortasını çıkardı. Bundan şimdi yüzük yapacak. Isıtıyor. Isıtıyor, ısıtıyor, ısıtıyor.
Şurasını biraz ileri alalım. Isıttı. Yüzüğün boyunu ölçüyor şu an. Şeyini. Ee, genişliğini. Bilirsin zaten aleti. Şekli iyice otursun diye vuruyor. Şimdi tekrar ısıtıyor. Isıtıyor, ısıtıyor. Ayarlıyor iyice. Isıtıyor. Çok enteresan ya cidden. Adam abi bu devirde abi beynini kullanan parayı bulur yani bir şekilde. Ayarlıyor. Şimdi son dokunuşları yapacak. Düzlüyor şu an galiba. Zaten iyice yüzük şeklini almaya başladı yani. elli kuruş gördüğünüz gibi. İşte şimdi son dokunuşlara geliyoruz. Evet. Son hali. Cidden muhteşem bir fikir ya. Abimizin eline sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devam Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız da like atın ve yorumlarda belirtin. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.